Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EAFC 24 Kariyer Modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Paris Saint Germain'i konuk ediyoruz. Şampiyonlar Ligi çeyrek finali ilk maçında ve çok önemli bir maç bizleri bekliyor. Bugün arkadaşlar Nuamah, Ferguson, Sudakov, Romero, Elif Elmas, Crespo, Ferdi Kadıoğlu, Djiku, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Maça başlayan taraf Fenerbahçe olarak biz oluyoruz arkadaşlar. Umarım bu tarihi maçta istediğimizi alırız. Romero. Romero çalımlarla gidiyor. Güzel de kes. Hoppa. Şimdi Osayi Samuel. Samuel, Nuamah, harika pas Nuamah. Az farkla dışarıda top. Ulan bu golü atsan efsane olacaksın. Donnarumma. Oynadığı yerde Dembele var. Dembele aldı topu. Djiku girdi araya. Araya girmeyi başardı. Nuamah. Şimdi Elif. Nuamah, Elif Elmas. Osayi Samuel. Sudakov. Romero. Crespo, Sudakov. Aldı topu. Haydi. Oh be. 1-0. Aferin Ferguson. Çok güzel gol. Sudakov harika getirdi orada. Golü attırdı Ferguson'a. İşte Sudakov çok güzel çekti burada. Ferguson'u çok ince gördü. Ferguson da attı golü. Romero. Romero. Miguel Crespo. Gördü Elif'i. Elif. Nasıl bir kontrolü o Elif. Hadi be. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Aferin. Nuamah. Geçer mi geçti? Atar mı pası, attı. Sudakov. Yani sağına alıp vuracaksın. Dembele. Mbappe. Diomande araya girmeye çalıştı, olmadı. Mbappe'den 1L1 üçgen Robertson'a. Robertson iyi getirdi topu.
Romero harika girdi araya. Dakika 37. Harika bir atak şansı Fenerbahçe'miz için. Mbappe kovalıyor Romero'yu. Romero çekti topu. Tabii Mbappe'yi görünce frene basmak lazım. Ferguson. Romero baktı kaleye. Vurdu, olmadı. Elif Elmas. Xavi Simons. Diomande bırakmadı Mbappe'yi. Simons da pas atamadı. Aferin oğlum. Aferin size be. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Tabii Paris Saint-Germain karşımızdaki takım. Bunu unutmayalım. Mbappe'ye baskı var Crespo'dan ama alamadık. De Bruyne. Xavi Simons. De Bruyne. Romero harika girdi araya. Devamı gelmedi maalesef. Dembele. Aferin. Ferdi. Ferdi çekti topu. Sudakov. Nuamah. Nuamah. Olmadı. Crespo. Ferguson. Donnarumma. Harika çıkardı. Donnarumma harika çıkardı. Devam. Basmaya devam. Süle. Kevin De Bruyne. Dembele atamadı topu. Djiku da girdi araya. Şimdi Nuamah harika geçti. Nuamah. Nuamah kendi götürdü. Nuamah sever bu topları. Nuamah. Ulan o nasıl bir vuruş ya. Miguel Crespo, Sudakov. Sudakov geçti rakiplerini. Sudakov. Vurdurtmadılar. Mbappe. Ya yapma be. Bir anda o boşluğa nasıl kaçtı o şerefsiz ya. Ferguson. Nuamah. Nuamah. Hocam faul yok mu ya?
Adam 80 tane çalım atıyor. Ondan sonra şey yapıyor. Bakalım Konate neler yapacak? Girdi oyuna. Sudakov. Harika bir pas Konate. Konate! 2-1. Kimse beklemiyordu bu pası. Kimse beklemiyordu. Paris Saint-Germain 1. Fenerbahçe 2 şimdi. Tekrar öndeyiz. Sudakov harika bir ince pas attı. Konate affetmedi. Kolo Muani. Barco izin yok. Şimdi Nuamah. Barco kaçıyor önünde. Barco. Barco çekti. Harika çekti. Nuamah kaleyi gördü. Vurdu, olmadı. Konate dokunamadı. Bu harika maçta Fenerbahçe 2-1 kazanıyor desek yeridir. Kazanıyoruz çeyrek final ilk maçında. Evet arkadaşlar, Paris Saint-Germain'e karşı çok iyi bir galibiyet alıyoruz. Çeyrek final ilk maçında Şampiyonlar Ligi'nde. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.